Bir gece ayazında sızıverdin yanağımdan, olmasan yarım kalırdı dünyam aşk olmasan. Sabırın kıyısında taşıverdin damarımdan, yanmasam solardım yağmurundan aşk yanmasa. Sabırın kıyısında taşıverdin damarımdan, yanmasam solardım yağmurundan aşk yanmasa. Mümkünün sınırında kayıverdin avucumdan, dolmasan donuk kalırdı sayfam aşk dolmasan. Saflığın mayasında gülüverdin toprağımdan, kanmasam sönük kalırdı mısram aşk kanmasa. Saflığın mayasında gülüverdin toprağımdan, kanmasam sönük kalırdı mısram aşk kanmasa. Sönük kalırdı mısram aşk kanmasa. Sönük kalırdı mısram aşk kanmasa.